Selamlar. Çok sıcak bir Bursa gününden tekrardan selamlar sizlere. Bir de şu an bu videoyu çekmek için kapıyı, pencereyi, her yeri kapattım. Ölüyorum aslında şu an ama sıkıntı yok. <laughs> Arkadaşlar selamlar. Dün gece Double or Nothing vardı. Bir sürü insan sordu abi yayın var mı, yayın olacak mı falan diye de ben hani AEW'da bir tane canlı yayın yapmıştım. Bir miydi? İki de olabilir bu arada ya. Tam hatırlamıyorum. Bir CM Punk'ın geldi show. Bir tane daha farklı bir şey de daha yapmıştım. Unuttum şimdi ne olduğunu. Daha çok çünkü WWE ağırlıklı şey yaptığım için. Çünkü WWE daha çok izliyorum. Bir de artık her şeye vakit ayıramadığım için AEW'yu bile eskisi kadar izleyemiyorum ama izleyeceğimi söylemiştim bu şovu. Canlı izleyemeyecektim. Hatta şöyle söyleyeyim. Gece zaten Boston Celtics ile Miami Heat'in 7. maçı olduğu için Doğu Konferansı finali. Onu izleyeyim dedim. Onu da böyle yarım yamalak izleyemedim. Sıcaktı, uyuyamadım, uyudum, uyandım, bir şeyler oldu falan. Ne onu izleyebildim adam gibi. Sonunu gördüm maçın sadece. Ne Double or Nothing <laughs> izleyebildim gece. O yüzden de <clears throat> sabah kalktığım gibi önce bir işim vardı. Onu hallettim. Şu an oturdum. Çok hızlı izledim çünkü 4,5 saati geçen bir şov olduğu için hepsini gerçekten full şekilde izleyemezdim. Hatta ben zaten gece canlı yayın açmasam WWE'de WWE'nin pay-per-view'lerini bile full izlemem sonradan. Hani belli başlı maçları izlerim, onun dışında diğerlerini hızlı hızlı geçerim. Sonuçlarına falan böyle bakarım, son şeylerine, highlightlarına. Şöyle bir baktım. Şimdi aslında bu videonun genel konusu Double or Nothing olmayacak. Biraz da CM Punk ağırlıklı konuşacağım. Çünkü o benim için daha değerli. Bu birazcık sohbet konusu gibi bir şey sonuçta. Ben kendi kafamdaki şeyleri söylemek istiyorum sizlere ama kısaca bir Double or Nothing'den bahsedeyim. Yani <clears throat> öncelikle zaten direkt böyle tek tek sonuçlarını falan söylemeyeceğim de. İlk açılış maçında mesela MJF adeta cezalandırıldı gibi bir şey oldu sanki, değil mi? Yani kaç dakika sürdü maç? 5 dakika mı? 5 dakikayı biraz geçmişler herhalde. Wardlow adeta böyle 800 tane powerbomb'la yolladı MJF'i. MJF tabi böylece kontrat montrat mevzuları falan oldu biliyorsunuz. Artık tamam, o AEW'da sıkıntı yok. Wardlow okey. O şekilde kazandı. Hardy'lerle Young Bucks'ın maçı mesela benim çok ya bilmiyorum. Şimdi mesela bak, CM Punk mevzu bahis olduğu için CM Punk'la John Cena'nın Money in the Bank 2011'deki maçı falan süper maç değil mi? Çok büyük beklenti oluyor ama bana göre öyle gidip işte Dave Meltzer'ın verdiği gibi 5 yıldızlık bir maç değildi mesela. Daha iyilerini görmüştük. WWE bünyesinde bile çok sıcak şu arada. Bu arada. <laughs> Şu arada. <clears throat> Yani Hardy'lerin artık yaşları gereği bir yerden sonra ve ağırlaştıklarını çok rahat görebiliyoruz da o yüzden çok ya beklentimin daha altında kalan bir maç oldu. Gerçi çok da büyük bir şey beklemiyorum artık, sonuçta yaşları ilerledi. Yine güzel şeyler hadi sundular mı? Sundular da yani günün bana göre kötü kötü diyemem de beklenenin altında kalan maçlarından biriydi. İzledim. Jade Cargill Anna Jay'i izledim, zaten kısa bir maç sürdü. Günün en kısa maçı yanılmıyorsam. Şey saymazsan Hookhausen'ı. Jade Cargill yendi. Orada da işte Bivens'la Ember Moon geldiler AEW'ya maçtan sonra. Ember Moon'u zaten Athena olarak ya indie'lerde zaten o şekildeydi, Athena'ydı WWE öncesi falan da. Onu tekrardan görmek bence güzel bir şey.
Umarım verimli olur AEW'da. House of Black maçı, valla günün zaten maçı ya budur ya şeydir. Anarchy in the Arena'da Anarchy maçıdır. <clears throat> Ona bir tık daha çok yükseliyorum. Bence baya baya güzel maçtı bu arada. House of Black'le işte Death Triangle maçı. House of Black kazandı. Yine güzel bir maçtı. Çok bak her maçı full izlemediğim için derin derin yorum yapamıyorum. Adam Cole'la Samoa Joe maçını izledim. Güzel maç. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi Britt Baker da kendi turnuvasının finalini kazandı kadınları. Adam Cole da kendi erkekleri kazandı. Owen Hart kupası. İşte kupa var biliyorsunuz. Kemerler falan ödül olarak ikisine bir çift olarak verildi. Bana göre yakıştı. Adam Cole'a çok yakıştı mesela bu. Bu ya şey değil. Nasıl diyeyim size? Ya bu bir sembolik bir şey. Owen Hart anısına falan diye. Marta zaten çıktı, şey verdi. Britt Baker da kazandıktan sonra. Bence güzel bir detaydı. Hoşuma da gitti. Adam Cole'da dediğim gibi yakıştı. American Top Team, doğru söylemek gerekirse bu maçı izlemedim. Sadece sonucuna baktım. Kyle O'Reilly Darby Allin maçı keza. Thunder Rosa Serena Deeb. Şimdi insanlar şey var. CM Punk da böyleyken Serena orada. Bir de abi Luke Gallows da oralarda ya bir şeyler olsun onlar falan filan böyle insanlar şey oluyor değil mi? Strategy Society falan filan. O işi o makaraya sararlar öyle bir şey olsa zaten. Yani bana göre mesela benim en keyif aldığım maçta harbiden Jericho Appreciation. Heh. The Jericho Appreciation Society, <laughs> Blackpool Combat Club, Eddie Kingston, Santana Ortiz falan. Bu maç harbiden kaç dakika? Günün en uzun maçı bu muydu? Değil. Main event'miş. Yine 22 dakikalık bir maç. Abi maçta kan var. Ya bir ara zaten Eddie Kingston bokunu çıkardı. Gitti böyle yakmaya falan kalktı yani. Bildiğin şey getirdi. Benzin menzin döktü, bir şeyler yakacaktı. Şey durdurdu yani. Bryan Danielson durdurdu. Hayırdır dur bir sakin ol falan filan yaptı. Oralar çok karıştı. En sonunda da maçın ya bu arada zaten kan gördüğün, vahşet gördüğün. Ya bu güzel bir maçtı abi. Bu WWE'de göremeyeceğiniz bir maç. WWE'de bu tarz şeylere girişilmez. O yüzden böyle maç istiyorsan al işte bak şu an büyük firma olarak AEW izleyeceksin. <laughs> Bu kadar basit. Ben şey yaptım, hemen bir ona bakayım. Ha, bunu izleyeceksin abi. O yüzden fazla uzatmaya gerek yok. Bu maç bana göre güzel bir maçtı. Bana göre ya benim en keyif aldığım maç oldu öyle doğru söylemek gerekirse. En sonunda da Jericho ile Jake Hager işte güzel submission'la falan indirdiler Bryan Danielson'ı. Ben beğendim. Jungle Boy Luchasaurus bu maçı da tam izlemedim. O yüzden net yorum yapamayacağım. Three-way tag team maçı. Kemerler yine Jungle Boy Luchasaurus'ta ve geldik main event. Şimdi asıl ben birazcık bunlardan bahsedeceğim size. Buradaki olaylardan. Maç güzel miydi? Maç güzeldi. CM Punk elbette insanlar diyor ya hep böyle ya işte abi hani sanki eskisi gibi değil abi, adam artık sakalını görüyorsunuz, gri gri beyaz beyaz sakalı falan var yani. Elbette eskisi kadar verimli değil. Ama şöyle bir şey var. Bana hala öyle geliyor, sizi bilmem. Bana hala CM Punk bu tarz oluşumlarda Main event kalibresinde olup sırıtmayacak adamlardan biri gibi geliyor bana. Çünkü yani mikrofon desen şimdi ya bir sürü insan şey der. Mesela bak AEW'da bile şimdi insanlar diyor da ya tamam hani çok bilmem nesindense güreşi daha çok ön planda falan. Hayır abi, sen büyük bir şirketsen, WWE'den sonra gelen en büyük şirketsen, şu an dünyada en popüler izlenen ya doğruya doğru yani şimdi gördüğünüz zaman. Yani senin <clears throat> o adamın konuşacak, güreşecek, her şeyi yapacak. Hatta WWE'deki main event şampiyon olacak adamdan daha ötesi bile olabilir. Onu da söyleyeyim. CM Punk bence gayet yakışan biri buralara. CM Punk'la Hangman Adam Page 25 dakikalık bir maç yaptılar. Maçın en başında zaten birbirlerini bir denediler, test ettiler, burun buruna geldiler falan. Hatta dur ben şunu da vereyim. Maçı zaten kazanan. <laughs> Çok görsel koyamıyorum. O geçiş meçiş falan AEW direkt yok ediyor. Fotoğraflarda bile yok ediyor, haberiniz olsun. Daha önce biliyorsunuz bunlardan telif gelindiğini. Böyle koyayım da hani bir şey olmasın. Geçişli falan fotoğraf olmasın çünkü o yüzden. CM Punk <clears throat> maçın gidişatında öyle bir şey hissettirdi ki bana. Belki bak doğruya doğru şimdi. Ben bunu uzun zamandır söylüyorum. AEW'da mesela ne ilgimi çeker diye bir sürü şey soruyor. Çünkü hani bir sürü insan soruyor. Bir sürü insan diyor ki AEW ile ilgili de içerik yap falan ama gerçekten aktif izlemediğim için hikaye örgülerini, kurgunun gidişatını falan bilmediğim için mantıklı yorum yapamam ve bu da benim en sevmediğim şeydir. Bilmediğim şeyle ilgili konuşmak bana cahillik geliyor abi. O yüzden gerçekten tamam güreşi biliyor musun? Biliyorsun. Güreşi bilmek de bu bir değil. İzleyeceksin ki bileceksin neyin nereye gittiğini, ona göre mantıklı yorum yap. Yoksa oturayım burada güzel maç. Ben ilk birkaç maçı mesela izlemediğim için yorum yapamadım değil mi? Oturayım CM Punk Hangman kazandı, o ona vurdu, onu yaptı. Böyle mi anlatayım yani? Hayır. Benim ilgimi çeken şey tam olarak CM Punk'ın AEW World Champion olması ama özellikle heel olması. Ben bunu çok bekliyordum. Maç içinde aslında birazcık sanki böyle sinyal verdi gibi oldular. CM Punk, hatta Jim Ross'u da dinledim. Jim Ross dedi CM Punk bazen kazanmak için çok pis işlere bile başvurabiliyor biliyoruz falan filan dedi. Her ne kadar CM Punk <laughs> WWE saymasa da kendi kariyer çizgisinde, CV'sinde. İşte o yüzden zaten şu an videonun başlığı eğer ben değiştirmediysem 15 yıl sonra şampiyon ki öyle değil. 9 yıl sonra ilk kemeri CM Punk'ın güreşte. Ama kendisi WWE saymadığı için Ring of Honor'a dönüyoruz 2005'e. Oradan da say 17 hatta 15 mi dedim ben de? 17 yıl sonra ilk kemer oluyor. <laughs> Baktığın zaman. Ya makarası tabii bu işin. Ya ben CM Punk, ya CM Punk beni, dur bir dakika dur. Şu maçı bir bitireyim. Birazcık konuşacağım CM Punk'la ilgili. CM Punk maçın zaten sonlarına doğru, ya maçı tamam şimdi o oldu bu oldu diye anlatmayacağım. Onu sevmiyorum çok o şekilde anlatmayı ben. O ona vurdu. O ona işte lariat yaptı. O oradan bilmem ne go to sleep.
<clears throat> Geçin onları. Maçın en sonunda tam böyle Go to Sleep yapılacakken hakeme çarptı, sırtında taşıdı Hangman'in ayağı hakeme çarptı. Hakem yerdeyken Hangman içinde böyle bir şey, böyle muhakeme yaşadı böyle, tamam mı? Lan yapsam mı yapmasam mı diye. Kemeri aldı. Tam CM Punk'ı vuracakken CM Punk da böyle falan yapıyordu. Bir acıdı, bir şey oldu, dedi yok abi dedi. Ben kazanacaksam adam gibi kazanacağım. Ulan dedim biz CM Punk'tan heel beklerken Adam Page mi böyle yani bu mevzulara girecek Hangman? Harbiden böyle, çünkü bir sıkıntılı bir hareketti onu yapsaydı. O şekilde kazansaydı çok büyük hareketti bence. Sonra dur dedi, ben yine normal şekilde yapayım derken yine counter sonucu CM Punk go to sleep ve kemeri kazandı. CM Punk şu an AEW World Champion. İşte benim ilgimi çeken şeylerden biri bu. Kesinlikle. Ha ama bana sorsanız orada bir heel turn bir şey olsa falan ya da önümüzdeki günlerde ben bir heel olmasını bekliyorum. CM Punk'ın heel olarak ne seviye iyi performans verebileceğini hepimiz biliyoruz. Çünkü CM Punk'ın en prime zamanları, şimdi diyeceksiniz ki bana best in the world falan. Bununla ilgili bir video da gelecek önümüzdeki günlerde, haberiniz olsun. CM Punk Best in the World ilk zamanları 2011 böyle Money in the Bank giden yolda aslında face bir güreşçi falan değildi. Cena'ya karşıydı hatta ve heel'dı. Ondan sonra duruma göre değiştirdiler, döndü. Bunu biliyorsunuz. O yüzden CM Punk bana göre böyle en sağlam zamanları, özellikle 2009'daki mesela World Heavyweight zamanları falan, heel olarak CM Punk her zaman iyi iş yapacak biri ve ben AEW'da da CM Punk'ı heel bir şampiyon olarak önümüzdeki günlerde görmek isterim. Şimdi bu tabi benim isteğim, kişiden kişiye göre değişebilir. Ben mutlu oldum CM Punk'ın AEW şampiyon olmasına ama bir sürü eleştiri var şimdi. Yusuf Han da yanılmıyorsam YouTube toplulukta yorum yapmıştı mesela. Şimdi biraz ironisini yaptı tabi. İşte gençlere fırsat vereceğim deyip işte gençleri gömen CM Punk şampiyon falan diye. Ben bu şekilde düşünmüyorum. Ben şu an eğlence olarak düşünüyorum bu işi. Ben eğlendim mi eğlendim. CM Punk da <clears throat> tabii yarın öbür gün yine başka bir gence falan devredebilir kemeri. Okey. Ondan da yana bir sıkıntım yok. Ama şirketin marka değeri falan olarak baktığın zaman şirketin daha çok tanınırlığını artırmak için bu istediğin kadar zengin ol. Bu tarz şeyler önemlidir. Ufak gibi görülse de bence çok ciddi detaylardır bunlar. O yüzden şu an bakın mesela şirketinizin şampiyonu WWE falan değilseniz ki WWE'siniz direkt CM Punk zaten <laughs> o cevabı. AEW'sun mesela Hangman senin şirketinin şampiyonu ama CM Punk var. Hangisi olsun derseniz dünya üzerinde CM Punk daha popüler bir güreşçi olduğu için ve gerçekten de yani hikaye kurgusu bir sürü yönden size daha çok şey verebilir. Belki ring içi olarak, belki değil, öyle zaten. Hangman size daha çeşitli bir ring içi sunabilir artık bu devirde. Çünkü CM Punk artık yani yaş itibariyle birazcık zaten ufak ufak inişe geçmeye başladı dönemleri. Ufak ufak değil, direkt görülüyor.
Onun dışında çoğu şeyi sunabilir. Bu yüzden de AEW'nun ya da herhangi bir şirketin marka değeri olarak CM Punk'ın şampiyon olması bence çok mantıklı. Hatta ve hatta mevzu bahis WWE olsa bile şu an CM Punk'ın yine şampiyon olması yine daha önemli olur bence. O yüzden ben CM Punk'ın şampiyon olmasını çok öyle yani gençleri gömüyor falan gibi görmüyorum. Doğru söylemek gerekirse benim görüşüm bu. Siz farklı düşünebilirsiniz tabii ki. CM Punk'tan bahsedeyim birazcık. CM Punk beni herhalde şu güreş izlediğim 20 yıl olmuştur herhalde. 20 yıl tabii, 2002'de sen 2022 geçmiş olsun yani. Şu an bu videoyu izleyen 20 yaşında adam yoktur belki. Yani yok, pardon. <laughs> Yani altında 20 yaşın altında kişiler de vardır manasında söyledim. Yani hava çok sıcak, konuşamıyorum. CM Punk öyle diyelim. Boçu. 20 yıldır neredeyse bu işin içindeyim. Bir şekilde izliyorum, içerik yapıyorum, arada bırakıyorum, geri dönüyorum falan filan böyle. Beni bu kadar ikiye bölen başka bir güreşçi hatırlamıyorum ben. Böyle bölündüm kendi içimde. Bir tarafım çok seviyor, bir tarafım sevmiyor. Ha, sevmedim nedenini söyleyeyim. Karakteri, yapmış olduğu şeyler. WWE ile ilgisi yok bunun bak. WWE laf söylüyor falan diye değil. O WWE fanboy'un sorunudur. Ben CM Punk'ın birazcık bazı konularda çok takıntılı olduğunu düşünüyorum ve kendi hayatımda da bu kadar takıntılı insanlarla gerçekten çok diyalog falan kuramam yani. Bir yere kadar. Ha, o kişiden kişiye değişir. Sen de biraz daha böyle bıçkın, daha böyle ne diyeyim çıkıntı bir, daha böyle sivri bir karaktersin. Elbette CM Punk'ın karakteri senin hoşuna gider. Ha, ben birazcık daha şeyim, biraz daha şey kalıyorum, sakin kalıyorum o yönden. O yüzden sevemiyorum bazı yapılan şeyleri. İşte o yüzden de dedim ya, CM Punk 17 yıl sonra ilk kemerini aldı. Parantez ünlem. Şimdi bunu anlamayıp yoruma yazanlar olacak <laughs> videoyu izlemeden, buraya gelince, buraya gelene kadar falan, neyse. İlk böyle gördüğü gibi abi 17 değil WWE'de aldı 9 yıl falan diye. Neyse. CM Punk'ın o yönden çok ya karakterini sevmiyorum ama ringe baktığın zaman güreşine, işine tamam ben seviyorum abi. CM Punk face zamanları da severdim. Heel zamanları daha çok seviyorum bu arada. Ana kemer taşıdı. Ne bileyim yani Straight Edge Society olsun, bir dönem Nexus'ta olsun, herhangi bir oluşumun içinde olsun. CM Punk'ı ben gerçekten güreşini, işini, performansını çok beğeniyorum. Karakter ayrı, o ayrı. Yani komple benim için bazı şeyleri götürmesi için ne bileyim herhalde işte çocuğunu, karısını katletmesi falan lazım. CM Punk da öyle bir şey yapmadığı için umarım da yapmaz, öyle bir şey yapılmaz zaten. Anormal bir durum. Yani her şeyini de götürmüyor, o yüzden CM Punk'ı hem seviyorum hem sevmiyorum. Ve bunu daha önce de defalarca kez söyledim size. <laughs> O yüzden şimdi ben şu an bakıyorum CM Punk evet AEW şampiyonu olarak bana göre çok güzel bir isim. Bakalım hayırlı olsun. Ne olacak?
Ha belki bu benim için AEW'ye biraz daha ağırlık vermek için geçerli bir sebep olabilir. Söz vermeyeyim, bilemiyorum ama CM Punk benim çok ilgimi çekiyor. Sizin ne kadar ilginizi çekiyor? Siz sevdiniz mi? Double or Nothing'i nasıl buldunuz? Genel yorum yapabilirsiniz. Şu an ben Double or Nothing'i full izlemediğim için yani 4,5 saatlik bir gösteriyi 1,5 saate falan indirdim. <clears throat> Yani işte Anarchy in the Arena ile zaten şey neredeyse bir saat yapıyor maç. Main event maçı. İşte diğerlerine böyle kısa kısa özet gibi falan baktım. O yüzden net yorum yapamıyorum. O artı puandır bilmem ne falan veremiyorum. Siz kendiniz bütün yorumlarınızı yazın. Bir de özellikle CM Punk yorumunuzu merak ediyorum. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.